Herkese merhaba. Google'da Ara programına hoş geldiniz. Bu programla birlikte ekonomide merak ettiğiniz birçok terimi ve konuyu herkesin anlayabileceği bir dilde tarihsel geçmişi ve gelecek beklentileri birlikte ele alacağız. Ekonomide bireyleri en çok etkileyen faktörlerden biri işsizlik. Türkiye'de işsizliğin hesaplanması, tanımlanması ve topluma sunulmasında çok büyük endişeler, şüpheler hakim. İşsizlik nasıl hesaplanır? İşsizlik neden yüksek? Düşük işsizlik olması bile yeterli mi? Yoksa iş güvencesi, çalışma saatleri ve diğer iş hakları gibi faktörler de önemli mi? Bakalım bu konuda izleyiciler en çok neler aramışlar? İşsizlik oranları doğru mu? Öncelikle bu soru yalnızca ekonomi yönetiminin ve siyasi otoritenin başarısı bir not vermek için gerekli değil. Aynı zamanda ekonomi yönetiminin genişleyici para mı politikası mı, maliye politikası mı uygulanacağı, hangi yollarla bunları kullanacağı veya ücretler genel seviyesinin nerede, nasıl düzeyde belirlenmesi gerektiğine etkili olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Türkiye'de işsizlik oranları TÜİK tarafından hazırlanıyor. 1988'den beri temel istatistikler yayınlanıyor. İşsizlik, çalışma isteğinde bulunup iş arayıp işi bulamamak demek. TÜİK'in resmi tanımına göre son 4 hafta içerisinde iş arama kanallarından en az birine başvurmuş, 2 hafta içerisinde çalışmaya hazır ancak iş bulamamış kişiler işsiz sayılıyor. Öncelikle bu tanımın Türkiye'nin müktesebatını ortak yürüttüğü Avrupa İstatistik Ofisi ile uyumlu olduğunu belirtelim. Türkiye kayıt dışı istihdamın yaygın olduğu bir ülke. Bir taraftan İşkur'a işsizlik başvuruları yapılsa da özellikle köy ve kasaba gibi yerlerde yeter düzeyde ölçüm alınamıyor. Bu nedenle TÜİK ölçümleri hane halkı iş gücü anketi yoluyla sağlıyor. Düzenli olarak 58.560 kişiyle yapılan anketler neticesinde kişinin hem iş durumu, çalışıyorsa eğer iş yerindeki durumu konuşuluyor. Bunun haricinde Türkiye'de hala ücretlere, kazançlara ilişkin güçlü veriler eksik. İşsizlik nasıl hesaplanır? İşsizliği hesaplayabilmek için öncelikle toplumda nüfusu farklı gruplara ayırmamız lazım. İlk öncelikle kurumsal olmayan nüfus dediğimiz 15 yaşın üzerinde olan çalışabilir koşullara sahip büyük gruptan bahsetmek gerekiyor. Bu grubun içerisinde çalışma isteği olan, iş bulsun veya bulmasın herkese iş gücü diyoruz. İş gücünde yer alanlardan iş bulanlar istihdamda sayılıyorlar. Fakat burada da bir ayrım var. İş başında istihdamda olmak aklımıza gelen olağan bir çalışma şekli. Yani bir şirkette veya kendi işinizde düzenli olarak yapıyorsunuz ve karşılığı bir gelir kazanıyorsunuz. Ancak belirli zorunlu nedenlerde, örneğin doğum gibi, hastalık gibi veya pandemi sürecinde yaşandığı gibi iş yeriyle bağı tamamen kopmamış, 3 ay içerisinde geri dönmesi beklenen Ve ücretinin en az %51'ini kazanmış olanların da iş başında olmayan istihdam olarak değerlendirildiğini, yani en nihai durumda işsiz değil istihdamda sayıldıklarını hatırlatmak gerekiyor. 2020 yılında pandemi sürecinde uygulanan kısa çalışma ödeneği ve ücretsiz izin ödeneklerinin aslında ve ödenmiş olan ücret miktarı ve işçi ile işveren arasındaki bağın korunması nedeniyle istihdam rakamlarını olduğundan yüksek gösterdiği ortada. Bu nedenle pandemiye rağmen aktif iş başında çalışan sayısı azalsa da toplam istihdamda düşünülen kadar azalma gerçekleşmedi. İşsizlik oranı işsizlerin sayısının iş gücüne oranı. Yani çalışmak isteyen ve çalışmaya elverişli olanlar arasında iş bulamayanların oranını veriyor. Fakat bu işsizlik oranı dar tanımlı. Neden? Çünkü iş gücünde sayılmayan, iş aramayı bırakmış, iş bulsa çalışacak, ümidini kaybetmiş çok büyük yığınlar var. Bunları da dahil ettiğimiz zaman geniş tanımlı işsizlik oluşuyor. Bir kişi neden işe ihtiyacı olsa da, çalışmak istese de iş aramama durumunda olabilir? Daha önceki başvuruları yanıtlanmamış olabilir. İş gücü piyasasındaki kötü durumdan ötürü beklemeyi tercih edebilir veya etrafında çok daha nitelikli kişilerin iş bulamadığını görüp ümidini tamamıyla yitirmiş olabilir. Bunları da dahil ettiğimiz zaman geniş tanımlı işsizlik daha bilgilendirici oluyor. Örneğin Türkiye'de dar tanımlı işsizlik %10'a kadar düşerken geniş tanımlı işsizlik düzenli olarak %20'lerin üzerinde. İşsizlik oranındaki bu açıklayıcılık sorunu çözmek için ek göstergelerde kullanılabiliyor. Örneğin istihdam oranı. İstihdam oranı aktif olarak çalışanların çalışabilir toplam nüfus oranını veriyor. Böylece iş gücünün dışarısına bırakılan, ümidini kaybetmiş, dolayısıyla işsiz sayılmayan kişiler de hesaba katıldığı için Türkiye'nin ve dünyanın gerçekteki çalışma durumu daha net bir şekilde ortaya konabiliyor. İstihdamda sayılmak için haftada sadece bir saat çalışmak bile yeterli oluyor. Yani belirli bir süre çalışma, belirli bir gün çalışmak gibi bir kuralı yok. Türkiye'de işsizlik yüksek mi? Maalesef yüksek. Rakamlarla konuşalım. En son açıklanan ve son dönemin en düşük işsizlik verisi olan %10,4'e rağmen gelişmiş ülkelerin ortalama düzeyi olan %5'in hayli üzerinde. Üstelik geniş tanımlı işsizliğe baktığımızda ancak %22'ye kadar düştüğünü ve önce 2018'deki kriz sonra da 2020'deki pandemi sürecinde neredeyse %30'a yakınsadığı aylar olduğunu unutmamak gerekiyor. Bunun haricinde Türkiye'de iş gücüne katılım çok düşük. Bu nedenle işsizlik oranı olduğundan daha düşük duruyor. Bu hataya düşmemek için istihdam oranını hesaplıyoruz. Haziran 2021'de açıklanan son veriye göre Türkiye'de istihdam oranı %45,9. Yani kabaca çalışabilir durumda olan her iki kişiden sadece bir tanesi istihdam ediliyor. Bu oran gelişmiş Batı ülkelerinde %65 düzeyinde. Gelişmiş ülkelerde olmayacak bir şekilde 9,6 milyon kadın ev işleriyle meşgul şeklinde ev kızı, ev hanımı veya ev kadını şeklinde iş gücünün dışında işsiz sayılmaksızın sınıflandırılmış halde. Şüphesiz bu kişilerin de evde yapmış oldukları aktiviteler var. Evin işlerini götürmek, çocuk bakımı gibi. Fakat kadınların tam manasıyla iş gücü piyasasına katılmadıkları gerçeğini bu durum değiştirmiyor.
Türkiye'deki toplam iş gücü de işte bu nedenlerden ötürü oldukça düşük. Yine hazır açıklanan en son Haziran 2021 verisine göre Türkiye'deki iş gücü 31,8 milyon. İş gücünün hesaplanmasında 15 yaşın üzerinde olanların dahil edildiğini fakat bir eğitim durumu olanların buna katılmadığını belirtmemiz gerekiyor. Türkiye'deki toplam istihdamsa sadece 27,7 milyon. 84 milyon nüfusa sahip 65 milyon kadar çalışabilecek kişinin olduğu bir ülke için oldukça düşük bir sayı olduğunu belirtmemiz gerek. Dünyada işsizlik nasıl? Pandemi öncesinde 2008 küresel finansal krizin geride bırakılmasıyla birçok ülkede iş gücü piyasaları olumlu seyrediyordu. Bu doğrultuda gelişmiş ülkelerde işsizlik düzeyi %4-5'e kadar düşmüştü. Türkiye ise uzun yıllardan beri %8'in altında işsizliği görmediği gibi çok uzun süredir %10'un üzerinde işsizlik oranına sahip. İşsizliğin daha net hissedildiği grupsa 15-24 yaş arasını alan genç işsizlik. Örneğin Türkiye'deki genç işsizlik dar tanımıyla bile çok uzun yıllardır %20'nin altına hiç inmedi. Geniş tanımda ise pandemi sürecinde %40'ın dahi üstüne çıktı. Halbuki aynı dönemde ABD'deki genç işsizlik oranı sadece %9'du. Avrupa Para Birliği bölgesinde %17 idi. Diğer taraftan her ülkedeki ölçüm standardının birbiriyle tam tutarlı olmadığını belirtmemiz gerekiyor. Örneğin Güney Afrika Cumhuriyeti'nde genç işsizlik düzenli olarak hep %50'nin üzerinde. Hatta son verilere göre %57. Diğer taraftan Tayland'da genel işsizlik sürekli %1-2 gibi düşük çıktığı gibi genç işsizlik dahi %8'de. Dolayısıyla dünya genelinde işsizlik ölçümleri karşılaştırmasını yapmak kolay değil. Türkiye'nin gelişmişlik durumuna yakın olan aynı coğrafyayı paylaştığı yüksek işsizliğe sahip ülkeler arasında Yunanistan ve İspanya'da var. Tek problem işsizlik mi? İşsizlik şüphesiz satın alma gücünü çok düşüren bir etken ama yeterli ölçücülüğü yok. Örneğin işsiz değilsiniz, daha doğrusu istatistiklerde işsiz sayılmıyorsunuz ama haftada sadece birkaç saat çalışıyorsunuz. Veya işsiz değilsiniz, tam olarak ücretinizi alıyorsunuz ama haftalık mesai saatiniz resmi sınır olan 45 saatin çok üzerinde. Veya çalışıyorsunuz, yıllık izinlerinizi kullanamıyorsunuz. Veya iş bulmuş olabilirsiniz ancak ücret düzeyiniz çok düşükse iş gücü piyasasından mutlu bir şekilde yer almayacaksınız. Bunun haricinde özellikle mavi yakalı işler için iş güvenliği de çok önemli. Yine işe sahip olmak kadar işi hızlı bir şekilde kaybetme endişesi de önemli. Yani iş güvencesine sahip olmak da kritik bir faktör. Bir kişinin alanında çalışması, sevdiği işi yapması, hayallerinin peşinde koşması, o işte terfi ve kariyer olanaklarında bulunması da önemli bir gösterge. Tüm bunları hesaba kattığımız zaman Türkiye'deki iş gücü piyasasındaki durum oldukça kötü. En kötü grupsa haliyle gençler.
Türkiye'de ücretler genel düzeyi üzerine yeterli bilgi yok. Bu da TÜİK'in yapmış olduğu anketler ve İşkur'un derlemiş olduğu verilerin aslında önemli ölçüde eksik kaldığını gösteriyor. Çünkü işsizliği düşük ücretlerle çözebilirsiniz. Fakat bu toplumsal refahın yükseltilmesi değil, bunun yerine yoksulluğun daha geniş bir tabanda yayılmasıdır. TÜİK'in derlemiş olduğu verilerin vatandaşlar arasında yapıldığını veya burada resmi çalışma izni olanların dahil edildiğini söylememiz gerekiyor. Yani yasa dışı bir şekilde buraya gelenler TÜİK'in araştırmalarında yer almıyorlar.